Yapmayın Niko amirim.
Hayır bir dakika, amacını anlamaya çalışıyorum şu an.
Cahile cahil olmayın. Hayır hayır. Hey Niko amirim yapmayın ya. Adam ekmeğinle.
Sağ şerit boş değil mi lan? Sinyalini göremiyorum.
Şey yapmayın Ya, adam yemek için.
Sinyal göremiyorum oğlum adamda.
Yapmayın yani. Şeyle kötüyle kötü olmayın, bırakın. Dayı devam et hadi yoluna, hadi tutarak tutturma bana, hadi devam et. Dayı devam et dedik, caz yapma, geç sağdan. Birader sen anlamıyor musun? Şu sağdan geçsene koskoca yoldan. Ne soldan döneceksen dön sola.
Yok yok, insanlarda saygı. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Üstü.
Komiserim iyi misiniz?
Amirim adam sola dönecek, bıraksanıza geçsin ya.
Kasiyerde kapıda kırmızı bir prizma var.
Öyle adam aynayla vurdu kafama.
Zorundasın. Anladın mı benim demek istediğimi? Melek'le artık evleneceksin. Kız Kurudu be kurudu.
Nasıl?
Kurudu kız.
Ulan-
Evleneceğim evleneceğim deyip duruyor be. Yeter artık ya. Yeter yeter.
Ulan daha ulan daha sevgili değiliz be.
Evlenecek.
Aman aman.
Oha. Ebenin
Hesaplıydı.
Nasıl hesaplı amına koyayım?
Sıkıntılı herif ya.
Dedim altı bizden yakın mı?
Çok detaylı göremiyorum fakat bu
Olumlu.
Orospunun oğlu.
Çok da yakın değil ama.
beyaz, Kırmızı noktaları olan bir
Ananı sikeyim.
Aman. Ah.
Aklına bulunsun, bu tamponla kaput ağırlık yapıyor biraz ondan gel.
Doğru doğru. Biz bu silodayız ya.
Ha.
Siz gittiniz, ben kaldım. Ben koştum, ayağım bir boşluğa düştü. Nasıl ama ağrıdı var ya. Ama geçti ama.
Umut departmanına gelebiliriz.
Ama sızlıyor bu aralar. Ay.
Sen hangi illegalden bahsediyorsun ya?
Yani Kami'nin olduğu bu. Ben adam bile göremedim. Ayağım ağrıdı. Oturdum köşeye.
Ha, bilmiyorum.
Ama saldıray nasıl üf var ya, romatizmam nasıl.
O, o çok mümkün değil sanırım ya.
Şey gözünün altı kan olmuş onun. Şey yapalım, temizleyelim.
Yok yok sen şeydir. Yoğun mesai yaptın ya şimdi.
Nasıl?
Yani belki yoğun mesai yaptın ya, ondan kaynaklı öyle görmüş olabilirsin. İyiyim yani.
Ama gözün altı kan.
Hmm, evet,
İyi temizle bakalım.
Ben, abi Ares demek istiyorum ama.
Neyle temizleyeyim? Tükürümle mi? Gel içeriden de pansuman şeylerini alalım.
Evet, Ares.
E tamam yani onu diyorum ben de zaten.
Nereden çıkıyorduk yukarıya? Buradan.
Orada bir tane birisiyle tanıştım ve çok tatlıydı.
He.
Ona S L M dedi. Ben de ona S L M dedim. Gülücük kaydı.
E sen peki bir şey söyleyeceğim. Sen okuma yazma biliyorsun.
Evet biliyorum.
Hmm. Peki kaç yaşındaymış bu kişi?
Penseyle.
Karga burnu, karga burnu.
Karga burnuyla.
Tamam.
Ver bakayım telefonunu.
Bozuldu.
ver, ben yaptırırım onu ver.
Tamam ver bozuldu
Yok. Bozuldu gitti.
Tamam kim kim bu? Tanıdığımız birisi mi bu?
Yok. Ben bile tanımıyorum.
Lan tanımadığın insanlarla ne, bi ne biçim konuşuyorsun sen öyle?
Oyun oynuyoruz. Bir şey konuşmadım ya.
Senin var ya anamla oyun oynarım ha.
Anam.
Ha şey.
Lan niye bana?
Ne zaman?
Sen yokken hapse girip çıktım. İllegal olaylardan evet.
Sen.
Kur'an çarpsın.
Nasıl illegal olaylar?
Mapus yattım, Kur'an çarpsın bak.
Adam yaralı diye.
Adam yaralama var.
Kimi yaraladın lan?
Belalı birisi artık.
S- ha, sosisçi var ya Hürriyet. Kıllı sosis.
Onun amına koyacağım ben de zaten yakında.
Sen niye onu abi sen ne, sen ne zaman geldin ki bilendin adama ya? Satmayayım bir daha sana onu.
Ya ayıp ediyorsun abi.
Bak bir eskort
Geliriz bir daha ya, ne olacak?
Müfit baba. İyi sen neredesin Müfit abi Allah aşkına, ben dükkandayım Sofi ile. Şimdi şehre geçeceğiz birazdan. He, Asiye ablayla mı spor yapıyorsun? Tamam geleceğiz o tarafa biz de. Tamam ha. Tamam hadi geçeceğiz Müfit abi. Ha. Sofi sen motor kullanmayı öğrendin mi?
Heh. Anlat bakalım neler konuştun, eğlendin mi, iyi vakit geçirdin mi? Gel gel.
Eğlendim. Herkes aynı anda bir yazsın bakayım. Herkes ama. İstisnasız herkes bir yazsın.
Nereye gittiniz beraber?
Ee, Niyazi abimin dükkanına gittik.
Ha iyi güzel. Yemek yedin mi?
Ee, yemek yedim. Atom iç.
Of of.
Şimdi Doğa nerede ya? Gelsin de üç santimini vereyim.
Santimini vereyim anladım Ejder. Allah seni ne yapmasın.
Alamaz alamaz.
Vallahi kulaklar
Yani herkese herkes hazır hazır hazır.
Aşağıda bir var, aşağıda bir var.
Aşağıda gelen var aşağıda.
Nasıl yani? Helikopteri falan mı isteyeceksin? Ne isteyeceksin?
<laughs> Nasıl da biliyor.
Oha.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Sikelel. Allah.
Zafer dedi ki öyle bir teklif yaparsa olursa söyle bana, anasını sikeyim onun dedi.
Hı. Zafer'e ne oluyormuş amına koyayım?
Yani anasını sikerim onun öyle bir teklif yaparlarsa.
Ben de onun anasını sikerim.
Anasını avradını sikerim dedi.
Amını sikerim, yurdunu sikerim, yaşatma.
Onu var ya amına koyarım dedi. Ha, öyle dedi şefim.
Senin orospu ağzın sen kendi söylüyorsun değil mi bunları orospu?
Öyle dedi. Ha, biri böyle bir teklif yaparsa onun anasını avradını sikerim.
Ona, ona neymiş amına koyayım? Ona neymiş?
E, departmana bağlıymış.
Ha.
Hatay
O zaman o zaman senin de amına koyayım, onun da amına koyayım.
Ya ne gerek var bir kamyonete turbo mu takılırmış ya?
Lan yüz değil de yüz beşle mi gideceksin Şaban?
Mal taşıyorsun şey
Evet, ihbara nasıl gideceksin? Yani ihbara lazım.
Tamam da yani sen Kovalamaca mı yapıyorsun, şey mi yapıyorsun?
Kovalamacı da yapıyoruz biz, kovalamaç da var.
Yani- Lan çek şunu çek. Ya oğlum manyak mısın? <laughs> Siktir git. <laughs> Osman.
He, bak, Osman Yemek parasını bile verdi sana.
Biz seninle böyle mi anlaştık?
Abiciğim bir şey lazım. Bir hızlı gitmek lazım.
Osman.
Allah Allah. Ağır kumarcı yemek. Vay John'a bak sen lan. John işte.
Sinirim bozuldu yapma.
Ne oldu ki hocam tam olarak anlamadım ben konuyu.
Şaban Bey. Anatominiz bozulacak Şaban Bey. Yapmayın.
Şaban omuriliğin kayar inşallah.
Belin kırıldı.
Hadi.
Yılan Şaban.
Yok eee kıyafet.
Duramıyorum da.
Hayatım yani canım benim finger diyebilirsin de direksiyonu bana ver istersen. Yani arabanın her yerine dokundun heyecandan. Bir mesaj yazacağım.
Ay ne kadar abarttın Duygu, ne kadar abarttın yani. Tamamen fingir değil, hiç de asla fingir diyen bir insan değil.
Vallahi billahi.
Kesinlikle böyle bir şey yapmışlığım yok.
Evet, tabii, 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 tabii.
Asla böyle bir şey yok efendim. Kesinlikle iftira bu. Ay!
Allah. Hayır arabanın dokunmadık yerini bırakmadı mesaj değil.
Efendim?
Yok kadınlardan hoşlandığını söyledi.
Anladım. Sizden hoşlanmamış olabilir mi?
Yok benden de hoşlandığını söyledi.
He. Ee, problem nerede o zaman?
Sevişemiyoruz.
Neden ki?
İşte bilmiyorum. İşte kalbimi çalıyor, gösteriyor ama elletmiyor.
E, cinsel problemi olabilir mi?
Yok, iyiymiş o konuda da, onu da söyledi. Ben ben çok açık hepsini sordum.
Allah Allah. Yani
Efendim canım yanıyor. Ben size söyledim. Dedim ki alayım ben bunu, on sekseni sıkıntıya sokacak dedim. Bakın soktu.
L S P D'den yemese.
Tutuklayın efendim onu.
Hocam beş yüz elli birin bulunduğu
Tutuklayın Cabbar Bey'i. Tutuklayın onu. Tutuk kaçıyor.
Teşekkürler.
Tutuklayın onu.
Saldıray ben bağlandım.
Tutuklayın.
Bağlandım bağlandım.
Tutuklayın onu. Dava edeceğim. Gel buraya tombik. <laughs> Allah belanızı versin Cabbar Bey.
Cabbar ya Allah cezanı.
Yemek yiyorum, yemek yiyorum. Ben görmek zorunda mıyım böyle bir şey şu an?
İyi mi şöyle? İyi mi?
Ne yaptı? Ne yaptı? Şu anda ne yapıyor? Kaplan memurum.
Ben
Ben fokus yiyeceğim, fokus yiyeceğim. Yakın çekim alıyorum, yakın çekim alıyorum.
Peki sırtınızdaki kelebeğin bir anlamı var mıdır hanımefendi?
Kelebek gibi uçar, arı gibi sokar.
<laughs> Ya tamam korkma ya. Ne olacak, alt tarafı ölürüz.
Korkmuyorum ya. Evet yani bir sıkıntı yok. Aa!
İyi misin? İyi misin? Tamam. Tamam. Onunla.
Kim lan onun Melisa?
Hiç bilmiyorum valla, onunla görüşüyor şu an bir dava için.
Görüşüyor derken?
Evet. Bilmiyorum yani şu an onunla şey yapıyor yani, görüşüyor derken e, davası için onunla işte tanık topluyor.
Ha.
Aha. Ama bana cevap vermiyor.
E işi varmış ya. Ben oyun oynuyoruz dedim. Onun annesi oynarım dedi.
Peki annen ne dedi bu duruma?
Annem de dedi ki kimin anasıyla oynuyorsun sen dedi.
He,
Hayır, annemle kaç biraz.
anladım. Evet evet fark ettim. Ama baban da biraz yani oynamak falan.
Babam da abartıyor.
Hmm. Saniye.
Diyorum.
Gitmiyorsun.
Hı hı.
Aynen değil mi? Çok tatlı sesi falan. Hmm, peki üniversiteye gitmek istiyor musun ya da ne iş yapmak istiyorsun?
Hı?
Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Asi çocuk muydu? Belalı çocuk muydu? O mu yazmış?
Serseri çocuk ya.
Tipi var Ebine.
Ebi pembe tüyleri var. Elinde sihirli değneği var. Hem de simli.
Hmm.
Bir tane eteği var. Tütü e, parlak mor pembe mavi.
Hı hı.
Ama artık gelmiyor.
Peri gibi.
Evet, peri gibi. Önceden en yakın arkadaşımdı.
Hı hı.
Artık benim yanıma hiç gelmiyor.
Çok yorgunum.
Yorgunsan yatalım işte erkenden. Ben aslında yatmayı düşünüyordum.
Tamam, sana bağlı o zaman. Sen ne istiyorsan onu yapalım.
Tamam. Şehre doğru gidelim. Ee, Sofya'ya bırakalım istersen şimdi kız benim yüzümden geldi buraya.
Hı hı.
Sonra da şey yaparız işte bir şeyler yaparız.
Tamam. Sana kalmış. Hadi gel gidelim.
Tamam. Ben arabayı buraya bıraksam